Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü videomda kapı zili sesinden rahatsız olanlar, gece vardiyasında çalışanlar ve çocuğu olanlar için bir düğme bırakacağız. İstediğimiz zaman kapatıp istediğim zaman açmak için bunu sizlerle yapıp paylaşacağım. İlk önce kapağımızı açıyoruz. Kenarda iki tane dişi var burada. Diğer tarafı da açıyoruz. Zaten açmışım. Çıkardık. Burada sesin geldiği kablo, yani iletişim şu 10 numaralı göstereyim. Bunu gevşetiyoruz. Bir elimle tutup bir elimle de çalıştığım için biraz zor oluyor. Bunu çıkarıyoruz. Çıkardık. Şimdi bana lazım olan eski bir gece lambasının düğmesi. Zaten söktüm. Bu düğmeyi çıkaracağız. Şuraya çizip yerini keseceğim. Ondan sonra monte edeceğiz. Ben kestikten sonra tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Uzunluğu 1 santim, genişliği ise yarım santim. Şimdi ben buradan 1 santim uzunluğunda yarım santim genişliğinde kesip çıkaracağım. Şimdi maket bıçağını ateşte ısıtıp bıçakla orayı güzelce keseceğim. Yoksa kırılır. Evet, gördüğünüz gibi ısınıyor. Zaten yeri belli. Evet. Evet, orayı kestim ısıtarak. Şimdi ben burayı törpüledikten sonra devam edeceğiz. Biraz büyük kesmişim. Onun için şu boru parçasını ısıtıp buna takacağım. Bununla beraber takmam lazım. Yoksa bayağı bir gevşek olmuş. Bir elle tutup bir elle çalışmanın sonucu bu. Bayağı bir gevşek. Ateşle ısıttım, taktım. Şimdi kesiyorum. Evet, elektrik hortumundan kestim, şundan ısıttım ve taktıktan sonra biraz daha törpüledim. Şu an yerine takıyorum. Yerine takılıyor. Kenarına az bir şey Japon döküyorum kaymasın diye.
Arkadaşlar bu küçük gelen anahtarı ben iptal ettim çünkü şu üst tarafından kırıldı. Onun yerine ben başka bir tane anahtarı ayarladım. Onu takacağım. Bu hoşuma gitmedi çünkü. Başlayalım. Takıyoruz. Buraya kadar tamam. Görüntü güzel şu an. Kablolarını değişiyorum. Biraz kalın kablo olsun. Şimdi lehim atacağım ama önce bir direkt bağlayayım, deneyeyim. Ondan sonra lehim atarız. Şimdi diğer kabloyu takıyorum. Tükenmez kalemini de plastiğinden kestim. Şu kablolar birbirine değmesine ısıtıp takacağım. Takıyoruz. Diğerini de. Şimdi ısıtıp takacağım. Demokrasiyle çare tükenmez taktık. Şimdi diğerini takayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Evet, ikisini de taktık. Isıtıyoruz küçülsün diye. Buraları uzun olduğu için biraz ısıttım eğdim. Şimdi vida gibi kablolar bükmem lazım. Saralım biraz. Çok da yayılmasın. Yay gibi dursun diye yapıyorum. Şimdiki hali de bu. İlk önce dışarıdan bunu bağlayacağım. Daha sonra bunu da bu 10 numaraya bağlayacağım.
Şimdi diğerini takıyorum. Tamam, bağlantımızı yaptık. Lehime de gerek kalmadı. Şimdi kutuyu yerine takıyorum kapağını. Evet, şimdi denememizi yaptık. Şimdi çocuğa ben dışarıdan sesleneceğim. O basacak. Muhammed zile bas oğlum. Basıyor mu? Bas zile. Şu an ötmüyor. Bak ben düğmeye basınca ötecek. Bas şu an. Basılı tut. Bakın görüyor musunuz? Basınca ötüyor. Bekle. Dur. Tekrar bas. Basılı tut. Bak şu an basılı tutuyor. Basınca açılıyor. İstediğin zaman kapatın, istediğin zaman açın. Gece vardiyasında çalışanlar sizin için ve çocuğu olup da uyuyamayanlar için. Ayrıca rahatsız olan için. Herkese hayırlı günler diliyorum. Abone olursanız, takip ederseniz, like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.